Evet, hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz. Tamam, tebrik ediyoruz. Sağ olun. Allah
Hayırlı, hayırlı bayramlar. Başkanım.
Evet, bayramınız mübarek olsun. Teşekkür ederim. Bayramınız mübarek olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkürler. Nasılsınız? İmam Hatip'e gidiyor inşallah.
Gelin şuradan.
Bizlere dünyada da ahirette de iyilik ve güzellikler ihsan eylesin. Bizi varken
Yazması. Diğer üç tane kitabı bu cildin içerisinde.
Değerli arkadaşlar, çok kıymetli Konyalı hemşerilerim. Bugün memleketim Konya'dayız. Kurban Bayramı vesilesiyle e, şehirleri ziyaret ediyoruz. Dün Gaziantep Kilis'teydik ama büyük özlem duyduğum memleketimdeyim bugün. Ülkemizin bayramını tebrik ediyorum. İslam coğrafyasındaki bütün inanan kardeşlerimizin bayramlarını tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah nice bayramlara huzur içerisinde, güven içerisinde, birlik, beraberlik, kardeşlik içerisinde bizleri karşılaştırsın, yaşasın diye dua ediyorum.
Konya'mızdan bu kervana katılan şehitlerimizin ruhlarını aziz eyle ya Rabbi. Makamlarını âli, kabirlerini cennet bahçesi eyle ya Rabbi.
Bizlere şöyle halimizi hatırımızı soruverdi. Dünyanın en mutlu insanı biziz. Vay vay. Bu sizin güzelliğiniz babacığım. Sıkıntı yok Allah'ın izniyle.
Kahraman polis, merhaba. Nasılsınız?
Sayın Bakan. Sağ olun Sayın. Köprücüoğlu Emniyet Müdür Yardımcısı arz ederim Sayın Bakan.
Albay Vedat Cengiz, İl Jandarma Komutan Yardımcısı. Sağ ol.
Yarbay Uğur Yıldırım, Asayiş Şube Müdürü.
Kahraman Jandarma, merhaba. Nasılsınız?